Nisa 85 Kırık Meal. Men her kim yeşfa' şefaat ederse neyle? Şefaaten bir şefaatle, öyle şefaat ki haseneten güzel. Yani her kim bir din kardeşinin dünya ve ahiretiyle alakalı bir menfaatına veya bir zarardan korunmasına dair aracılık eder, onun için yardıma koşarsa yekün olur. Kim için? Lehu kendisi için ne? Nasibun bir nasip neden? Minha ondan, o şefaatin sevabından. Vemen her kim de yeşfa' şefaat ederse neyle? Şefaaten bir şefaatle, öyle bir şefaat ki seyyiyeten kötü. Yekün olur kim için? Lehu onun için ne? Kiflün bir pay neden? Minha ondan, o şefaatin günahından. Ve kâne daim oldu kim? Allahu Allah. Ne üzerine? Ala kulli şeyin her şeyin üzerine. Nedir oldu? Mukita hakkıyla güçlü veya karşılık verici veya muhafız ve gözcü. Men yeşfa' şefaaten haseneten yekün lehu nasibun minha ve men yeşfa' şefaaten seyyiyeten yekun lehu kiflun minha ve kânallahu ala kulli şeyin mukita. Her kim güzel bir şefaatle şefaatte bulunursa, iyi bir işe aracılık ederse ondan kendisine bir nasip sevap vardır. Her kim de kötü bir şefaatle ala kulli şeyin mukita diyeceğiz. <clears throat>